Arkadaşlar hepinize saygı sunuyorum. Şimdi şu tehdit kavramı o kadar sevimsiz bir şey ki son zamanlarda aslında en başından beri hep yapıyorlar da siyasi figürler sözü alan karşı tarafı tehdit ediyor. Kime mikrofon uzatılsa mutlaka ama mutlaka içinde tehdit barındıran cümleler kuruyor filan. Yani CHP'liler bunu yapıyor, İYİ Partililer bunu yapıyor, Millet İttifakı'nın her parçası şunu yapıyor. Bir gelsin şu seçimler, seçimler bittikten sonra siz göreceksiniz. Yani utanmasalar, sıkılmasalar sizi öldüreceğiz, sizi yok edeceğiz diyecekler. Ha. İşi oraya kadar getiriyorlar. Bu niye söylüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi özellikle Meral Hanım'ın çok böyle kutsadığı, çok değer atfettiği, CHP'lerin zaten öteden beri yaptığı Selahattin Demirtaş efendim cezaevinden tehditler savuruyor. Kime? İçişleri Bakanımıza, kime? AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na. Son tehditine bakıyoruz. Efendim üstelik de bir niteleme yapıyor İçişleri Bakanımıza. Ben o nitelemeyi burada özellikle zikretmeyeceğim. Edepsizce, terbiyesizce nitelemelerde bulunuyor. Adam utansa, vicdanı olsa, merhameti olsa der ki ya ben gencecik çocukların kanına girmiş bir adamım. Yasin Börü'nün katlinde parmağım var der, sükût eder. Yapmıyor bakın. Utanmadan bir de İçişleri Bakanımızı tehdit ediyor. Sadece o mu? Hayır. Bakın daha önce CHP'den seçilmiş, bugün bir başka partiye geçmiş bir bayan milletvekili. Açık açık. Biz geldiğimizde Diyaneti kapatacağız diyor. Biz İmam Hatipleri kapatacağız diyor ve tarif yapıyor. Anlatırken de yani sadece kapatacağız demiyor. Diyaneti tarif ederken öylesine düşük cümleler kuruyor ki yani Diyaneti aşağılayıcı ifadeler kullanıyor.
Gidiyor ya, ben manuel aldım.
Diyaneti aşağılayıcı ifadeler kullanırken de arkadaşlar tabii toplumun bir kesimine, bir kesitine dönük de hakaretler ifade ediyor. Böyle bir rezalet olur mu? Kur'an kurslarını kapatacağız diyor. Sübyan kurslarını kapatacağız diyor. Sübyan kursu dediği ne biliyor musun arkadaşlar? Sübyan kursu dediği yani o çocukların işte Kur'an tedrisi görmeleri, Kur'an eğitimi almaları filan, buraları sübyan kursu olarak görüyor. Ya arkadaş siz nasıl bir siyaset yapıyorsunuz? Toplumdan bu kadar mı kopuk siyaset yapılır ya? Bu ne rezil bir haldir ya. Yani ebeveynleri, aileleri resmen paspas etme girişimidir. Rezil bir hal. İşleri güçleri bu. Bir başkası arkadaşlar bakın dün grup toplantısında Meral Akşener.
İçinde tehdit ihtiva eden, içeren cümleler kuruyor. Ne diyor efendim? Biz İmamoğlu'na bugün gittik. Öncesinde de size gelmiştik. Yeni Şafak gazetesini özellikle zikrediyor. Yeni Şafak gazetesi malumunuz. Arkadaşlar bu vesileyle bir de hafızaları da tazelemek lazım. Bu vesileyle tazeleyelim. Bakın 1999, 2000, 2001 Yeni Şafak gazetesinin sahiplerine karşı gece yarısı ne operasyonlar yapılıyor. Evlerinden derdest edilip götürülüyordu değil mi? Bakın unutuldu, ne güzel. Yağmurlar yağdı, yarıklar kapandı. Şimdi kendileri aşikar ediyorlar. Zulüm vardı, zulüm. Ve zulüm her yere yayılmıştı. AK Parti ile beraber bunlar berhava oldu gitti. Şimdi Meral Akşener diyor ki o gün de biz diyor Yeni Şafak gazetesini sahiplenmiştik. Gittik onların yanında yer aldık. Şimdi Yeni Şafak gazetesinin sahipleri açıklama yapıyorlar ki yok, doğru değil bunlar. Ayıptır ya, ayıp. Yani bir düşük hal ortaya yere koyuyorsunuz. O düşüklüğü toplumdan gizlemek için de bir başka yalan söylüyorsunuz. Ve bu düşüklüklerin hepsinin altında da mutlaka ama mutlaka arkadaşlar bize dönük, AK Parti'ye dönük, Cumhurbaşkanımıza dönük, bütün siyasi figürlere dönük Cumhur İttifakı'nda içeriğinde tehdit var, efendim korkutma var, yıldırma var, böyle şeyler. Niye? Daha önce yapmışlar bunu arkadaşlar. Daha önce yaptıkları için aynı hali yeniden hayata yansıtırız diyorlar. Biraz önce söyledim. 99'da, 2000'de, 2001'de neler yaptıkları orta yerde. Gelirsek bir daha yapacağız diyorlar. Yargısız infazlar, sabaha karşı evden alınıp götürülmeler, neler yapmadılar bunlar. Şimdi topluma biz de burada uyarı sadedinde özellikle söylüyoruz. Unutmayın arkadaşlar. Bunlar bilenmişler. Yarın gelirlerse bakın arkadaşlar altını çizerek söyleyeyim. Burada başörtülü bir hanım kardeşimiz var. Özellikle ona bakarak da söylüyorum. Yarın bunlar gelirse başörtülülere yeniden hayatı dar edecekler. Yani burada gazetecilik vazifesini bile yaptırmayacaklar. Bunların düşüncesi bu. Açık açık söylüyor zaten ya. Diyaneti kapatacağız diyor. İmam hatipleri kapatacağız diyor. Başörtüsüne karşı da septedici, aşağılayıcı ifadeler kullanıyorlar bunlar. Öyleyse uyanık olalım arkadaşlar, dikkat edelim. Ve bunların siyaseten zaten öyle bir halleri var ki hep söylüyoruz. Karman çorman bir hal üzereler. Arkadaşlar dünkü grup toplantılarını takip ettik, gördük. Yani CHP Genel Başkanı İmamoğlu'nu grup toplantısına getiriyor. Bir görüntü veriyor. Meral Akşener'e diyor ki haddini bil. Meral Akşener onun evladım dediğine kardeşim diyor. O da bir başka cenahtan sahiplenmeye çalışıyor. Belediye başkanlarına, Ankara ve belediye başkanlarına güzellemeler yapıyor ve ardında da şunu ifade ediyor. Diyor ki bunlar bizim sayemizde kazandılar. Şimdi bakın bugün sosyal medyada Mansur Yavaş'ın bir açıklaması var. Çok açık bir biçimde Şunu söylüyor. Teşekkürler Sayın Genel Başkanım diyor. Meral Akşener'in açıklamasına dönük olarak. Teşekkürler Sayın Genel Başkanım. Ankara'yı Millet İttifakı olarak birlikte kazandık diyor. Bakın, hukukun üstünlüğünü ve tam demokrasiyi yine Millet İttifakı olarak birlikte gerçekleştireceğiz diyor. Şu hale bakar mısınız? CHP'nin belediye başkanı Meral Akşener'e özellikle böyle bir efendim ihtiramda bulunuyor. Bir özel iltimasta, bir özel efendim taltif edici ifadeler kullanıyor. CHP'yi dışlayıcı, İYİ Parti'yi sahiplenici bir ifadedir bu. Kabullenmedir. Niye bunu söyledim arkadaşlar? Bakın bunların içerisinde bir herşümerç var, bir kaotik hal var. Onun için söylüyorum ben. Yani CHP yekpare bir yapı değil. CHP'nin içerisinde CHP'ler var. Yığınla CHP var. İYİ Parti yekpare bir yapı değil. İYİ Parti'nin içerisinde farklı İYİ Partiler var. Yani bir anlayış ifade etmiyorlar bakın. Ve altılı masa birbirleriyle kavgalı haldeler. Tek ittifak ettikleri yer neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Tehdit. Kimi tehdit? Bizi tehdit. İttifak ettikleri tek nokta o. Bir başkası bu tehditin etrafında şekillenmiş yıkım projesi. Yıkmak. Ne yapacaksınız sualine cevap yok. Yıkmak. Sadece bu. Biz ne yapmışız arkadaşlar? Bunların şu düşük haline karşı bugün işte başörtülü hanım kardeşimizden bahsettim. Bugün basına yansıyan görüntüler var. Kuvvetle muhtemel hep beraber takip ettik. Gördünüz siz de. Bir valimiz, başörtülü bir valimiz. Esnaf ziyaretleri yapıyor. Kardeşlerim diye hitap ediyor. Efendim uygunsanız bir çayınızı içebilir miyim diyor. Dükkanına gidiyor. İzin alıyor, oturuyor, bir çay içiyor. İnsanlarla hemhal oluyor. İnsanların derdini dinliyor. Vali olarak bakın eskiden böyle bir hal var mıydı? Mümkün mü? Bir vali burnundan kıl aldırmazdı. Mümkün değildi. Geldiğimiz nokta işte böyle mesture valilerimizin halkla iç içe olması, toplumsal barışı çok zirvelere taşımasıdır. Dolayısıyla arkadaşlar, problem mi var arkadaşlar? Basın toplantısı yapıyorum. Arkadaşlar, bugün tarihte elem veren bir hal cereyan etti. Malumunuz 1914-15 Sarıkamış Harekatı. Orada on binlerce insanımızı kaybettik, askerimizi kaybettik. Şehitlerimizin sayısı Efendim yüreğimizi oradan bugüne hep burktu. Onları rahmetle minnetle anıyoruz. Eğer bugün vatan topraklarında mesrur, mesut bir halde yaşıyor isek o şehitlerimiz sayesindedir. Dolayısıyla onları hiç unutmayacağız. Unutmamamız lazım arkadaşlar. Bir başkası 1979 yılında yine hüzün veren bir hal. Paris'te Türk Turizm ve Tanıtma Bürosu Müdürümüz Yılmaz Çolpan, bugünkü PKK'lı kitapsızların o günkü versiyonu ASALA tarafından katledildiği zaman dilimidir arkadaşlar. O da bizim bir başka şehidimiz. Onu da rahmetle minnetle anıyorum. Hepinize saygı sunuyorum. Sual varsa alırım.